Türk futbolunun son dönemdeki en kaotik, en zor zamanlarından birini yaşıyoruz. Şüphesiz ki birçok olay oldu ve bu olayların bir sorumlusu olmalı. Elbette ki o da Mehmet Büyükekşi. Kendisi istifa edecek mi? Etmezse bu kaos Türk futbolunu daha da mı derinlere indirecek göreceğiz. Ancak sezon boyunca neler olmuş ufak bir hatırlatma yapalım. Ondan sonra da yeni adaylara geçelim. Hadi gelin başlayalım. Ankaragücü Başkanı Faruk Koca'nın Halil Umut Meler'e yumruk atması, İstanbulspor Başkanı Ecmel Faik Sarıalioğlu'nun Trabzonspor oynadıkları maçta takımını sahadan çekmesi, Riyad'a giden Galatasaray ile Fenerbahçe'nin Suudi Arabistan ile yaşanan anlaşmazlıklar nedeniyle sahaya çıkmaması, Trabzonspor'la Fenerbahçe maçının ardından sahanın karışması ve Fenerbahçe'nin ligden çekilme seçeneğinin de konuşulduğu olağanüstü genel kurul toplantısını gerçekleştirmesi, Süper Kupa maçında Fenerbahçe'nin U on dokuz takımıyla çıkıp sahadan tekrardan geri çekilmesi. Sonrasında Fenerbahçe Kulübü dik durmaya devam edeceğiz diyerek tavrını net bir şekilde ortaya koydu. Fenerbahçe'nin bu tavrı Türk futbolundaki kaos ortamına tepki olarak yorumlandı. Süper Kupa finalinde yaşananlarsa kaosun zirvesiydi. Fenerbahçe'nin U on dokuz takımıyla sahaya çıkıp sahadan çekilmesi tüm Türkiye'yi şaşkına çevirdi. Bu olaylardan sonra Galatasaraylı futbolcular alkışlarken Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, Türk futbolunun reset zamanının geldiğini ve hakemler üzerinden futbola çetelerin karıştığını söyledi. Tüm bu olayların ardından Mehmet Büyükekşi'nin istifa edip etmeyeceği ise merak konusu. Kendisi için imza veren on iki kulüp T F F'de seçime gidilmesini istiyor. Fakat Büyükekşi henüz bu konuda bir açıklama yapmadı. Olası bir seçimde mevcut beş adayımız var ve aralarında en favorisi Cemil Kazancı. Kendisi daha öncesinden Beşiktaş'ta da yöneticilik yapmış ve şu an için Kazancı Holding ve Aksa Enerji'nin yönetim kurulu başkanlığını yapıyor. En favori olmasındaki en büyük sebep ise sekiz kulübün desteğini alan Kazancı adaylar arasında en güçlüsü olarak gösteriliyor. Türk futbolunun bu karanlık çağdan çıkması herkesin en büyük dileği sanırım. Umarım eski günleri hiçbir zaman aramayız. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.